Tavuk sever misin? Vallahi ben severim. Dışarıdan iyi bir kasaptan şöyle güzel bir tavuk aldın geldin. Yani şu anda şimdi. Geldin eve, önce bir üşendin, şimdi buzluğu açacaksın da bunu böyle bir yere yerleştireceksin de falan filan. Dedin ki ya şu koltuğun üzerinde dursun. Birazdan kalkarım diye şöyle dümdüz yattın. Tamam. Aradan geçti bir saat. Unuttun. Uyuyakaldın hatta falan böyle. Ya orada durmuşken böyle hatta elin ayağın bir şey çarptı böyle. Dedin ki tavuk hatta arkaya düştü. Kanepenin arkasına. Tamam, hani hayal kuruyoruz. Aradan geçti bir gün. Tavuk falan aklından çıktı artık ama. Yok öyle bir tavuk falan yok ortada. Şu dakikaya kadar o tavuğu hani alıp pişirsek, aradan bir gün geçmiş ama bizi zehirlemez değil mi? Ha, zehirlemez. Ama vereceği fayda azalır mı? Lezzet azalır mı? Hem de nasıl azalır? Ama sen yine de unutmaya devam ediyorsun. O orada kaldı. Aradan geçti bir hafta. Artık böyle evin içinde öf böyle burnuna tuttum. Kokular <laughs> gelmeye başladı ve aradan geçsin hadi bir ay, iyice abartalım olayı. Artık böyle pişirsen seni zehirleyecek hale gelmiştir o tavuk, değil mi? Hocam ne anlatmaya çalışıyorsun bize? Hemen söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta Sayısal Düşünceler diye bir arkadaşımızın istediği bir video vardı. Hocam ya şu tekrar düzeniyle alakalı bir video çekseniz demişti. Ben de şu an onu size tavuk metaforuyla anlatmaya çalışıyorum. Aslında aklımıza gelen güzel bir bilginin nasıl %100'lerde akılda kalıcıyla başlayıp nasıl %20'lere kadar düştüğünü ve o %20 yüzünden nasıl strese girdiğimizi anlatmaya çalışıyorum ve birazdan detaylarıyla size anlatacağım. Hiç ama hiç tasalanmayın, anlatınca cuk diye kafanıza oturacak. Ama önce 3D'nin Türkiye geneli bir denemesi var. Size bir duyurmak istiyorum. Yıllardır gözü kapalı paylaşıyorum Türkiye geneli denemeleri. 3D'yi özellikle. Niye? Çünkü her sene şu gelir bana. Hocam ya gireceğiz ama şimdi matematik zor falan gelirse işte biraz bizim moralimizi bozmaz mı falan filan diye. Ben de ısrarla diyorum ki arkadaşlar, gerçek bir sınav deneyimi yaşamak istiyorsanız ki geçen yıl AYT matematik bizi nasıl zorladı farkında mısınız? Nasıl zorladı ve o anda ne yapacağımızla alakalı nasıl kafalar karıştı farkında mısınız? Ben geçen sene derece tayfa öğrencilerimle yaptığım diyaloglarda iyi ki o zor soru bankalarını çözmüşüz. İyi ki o zor denilebilecek ki zor değil aslında. Tıpkı sınavın aynısı karşımıza çıktı resmen. Bu denemelere iki girmişiz hocam. Şu anda son başvuru 11 Ekim'de. Gittiğin kuruma sor. Yapıyorlarsa direkt oraya kaydol. Eğer kurumun yapmıyorsa ne yap ne et şehrinde bunu araştır bul. Peki onu nereden bulacağım hocam? O da çok basit. Giriyorsun şu anda 3dyayınları.com'a. Aynı şu an ekranda gördüğün gibi ismin, telefonun, e-postan şehrini giriyorsun, ilçeni giriyorsun ve buradan ne yapıp ne edip kendi ilçendeki, kendi şehrindeki yerleri buluyorsun. Hatta bazı öğrencilerim şunu diyor. Örnek veriyorum işte hocam ben Manisa Salihli'de yaşıyorum. Merkezde yapılıyormuş. Oraya gitmeye değer mi? Geçen sene bir tane öğrenci mesela Yozgat'ın bir ilçesinde yaşıyordu. Çok da sevdiğim, geçtiğimiz yıllarda iyi bir derece öğrencisi. Kayseri'ye mi gideyim hocam bunun için falan demişti. Evet dedim gideceksin yani Kayseri'ye, yapacak bir şey yok. Yani atla git. O zamanlar bulamadım falan demişti. Ve gönderdim bu öğrencilerimi. İyi ki de göndermişim. O yüzden sizlere de bunu öneriyorum ve videoyu şimdi başlıyorum tayfam. Şimdi burada Ebbinghaus unutma eğrisi.
1800'lü yıllardan beri bu mevzu gündemde. Yani bir şeyleri niye unutuyoruz? Yani bir şeyleri unutmamak istiyoruz ve yıllardır yapılan çalışmalarının en başında gelenlerden bir tanesi bu. Bir psikoloğun yaptığı çok detaylı bir çalışma. Bu çalışmadan sonra benzer çalışmalar da yapılıyor bilimsel anlamda ve çok benzer sonuçlar ortaya çıkıyor tayfa. Peki bu ne demek istiyor bize? Hadi gelin şöyle güzel bir şekilde başlayalım. Bir telefon numarasını bile anlık olarak size söylediğimde ne oluyor? Önce bir hafızamızı alıyoruz değil mi? Sonra aradan bir saat geçiyor ve bunu ister istemez unutuyoruz. Hele hele onlarca TYT konusu, onlarca AYT konusu ve bunların hepsi bir yıl içinde. Nasıl unutulmayacak hocam? Bakın şimdi birinci sırada bunu koyduk, bilgiyi aldık. Mesela ben bugün ne çalışayım? Biyolojiden sınıflandırma çalışayım. Tamam, çalıştım bugün. Ya da ne çalışalım hadi? Divan edebiyatına girişten başladık. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki sistem bana, eğer diyor bunu bir saat içinde tekrar etmezsen elinde kalan hatırlanma %40 küsürlerde olacak diyor. Of. Yani ezberlediğin telefon numarasının son 2-3 böyle rakamını unutmak gibi gıcık bir şey bu. Ve o zaman buraya kadar neredeyse yarısı bir saat içinde gidiyor. Hocam biz çalışmayı bırakalım o zaman, hadi vedalaşalım. <laughs> Hayır bir yere gitmem. Bunun aslında pratik bir çözümü var. Şu anda sen o biyolojiye nasıl çalışıyordun ya da edebiyatı nasıl çalışıyordun? Belki YouTube'dan, belki dijital bir platformdan, belki dershanen sayesinde, kursun sayesinde, belki okulunda hocan çok iyi anlatıyor ya. Ha, tamam, şimdi bu geldi. Web kitabını aldın, okuyorsun, altını çiziyorsun, yıldızlar atıyorsun ya da minik özetler çıkarıyorsun ya, dur orada. 2 saatin bitti mi? 3 saatin bitti mi? Bak toplamda çalıştığın süre, etüdün odağın bitti. Tamam, dur. Konuyu kapatma. Dön şimdi altını çizdiğin yerleri lütfen bir kez daha oku. Hatta o altını çizdiğin yerleri minik bir özet haline getirebilirsen ki bu çok çok iyidir. O özeti lütfen şimdi bir kez daha oku. İşte bu ilk tekrardır ve bu seni %40 küsürlere kadar düşürmez. Çok daha yukarılarda bir yerde tutar ve ilk anlamda konuların büyük kısmı hafızanda kalır. Bu birincisi. Cepte mi? Tamam. Hadi devam ediyoruz şimdi. İkincisi, bir gün sonra bu oran %30 küsürlere kadar düşüyor. Hocam bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Şimdi bak, dün ne çalıştın sen? Sınıflandırma ya divan edebiyatının girişini çalışmıştın. İyi bir çalışkan öğrencisin ya da zaten bu konuda altyapın var diyelim ve bu konu bitti. Yarın sen yeni konuya geçiyorsun. Ertesi güne biyolojin kesinlikle yine olsun. Bak ben yıllardır planlama koçluğu yaparken öğrencilerime hep şunu yaptırırım. Şu an navigasyonda da aynı şeyi yaptırtıyorum vallahi. Ne yapıyorum biliyor musun? Bak edebiyatı arka arkaya günlere alın diyorum. Mesela bir pazartesi, biri cuma olmasın. Pazartesi, salı 3 gün alıyorsan çarşamba. Bu 3 gün kesinlikle olsun diyorum. Yani dün çalıştığım biyoloji, dün çalıştığım kimyanın devamı var ya da devamı yoksa çok güzel bir şey var. Diyelim ki dün videolarını bitirmişsin çok güzel şekilde. Gel biz bir gün sonra nelerini bitirelim? Sorularını bitirelim. Eğer sorularını çözdüysen güzel şekilde, hani bazı gri sorular kaldıysa çözemediğin, bir türlü anlayamadığın, örnek sorularda kafana takılan şeyler varsa gel bir gün sonra biz bunları halledelim diyorum. Nasıl?
Bir gün sonra yapacağım bu hamle sayesinde yine hatırlanmayı bak çok yukarılarda tutarsın bu ikinci hamle. Geldim şimdi üçüncüye. Bir hafta sonra. Hadi bakalım. Hocam ben ne yapacağım şimdi? Geçen hafta sınıflandırma bitti. Divan Edebiyatı'nın o büyük kısmını zaten bitirdim. Şimdi ben bir daha en başına bir daha onlarla alakalı sorular falan mı orada bir duralım. Bak ben özellikle şurada genelde bir hafta sonrasında en çok önemsediğim şey aslında gri sorular oluyor. Gri sorular ne demek biliyor musun? Özellikle bunu matematikte, geometride, fizikte çok daha fazlasıyla yaşıyorsun biliyorum. Nedir o yaşadığın olay? 20 soru çözdüysen 16'ya 4 geldiyse, 13'e 7 geldiyse bak orada biriken epey bir soru var. Yani konu tam öğrenilmedi. Gel bunu kabul edelim. İşte bu gri soruları bir kere daha çözmek. Hocam çözümüne baktım. Çözüme bakmak başka şey. Bir kere daha çözmek başka şey. Çözdün. Şimdi bir de yanına bunun özet okumayı koyabilirsen tadından yenmez işte burası. Bak üçüncü tekrar sayesinde, bir haftalık tekrar sayesinde aldım bunu. Hatırlanmayı hala %80 ve üstünde taşıyorsun. Aradan geçti daha zaman ve geldi bir ay. Yani şunu yapmış olsam bile hala bunu unutma ya da unutmayı aşağı doğru çekilme tehlikesi hala yaşıyorsun. Peki burada ne yapacağım hocam? İhtimal 1. Toplam olarak netlerin belirli seviyelere geldiyse bölüm denemeleri burada seni kurtarır, bu birincisi. İkincisi, bölüm denemesi kıvamına gelmediysen yine elindeki özetler, elindeki sorular hala seni kurtarır vaziyette. Ama özellikle lütfen şunu yapma. Yani ben bir kere sınıflandırma çalıştım diye her dakika deli gibi bir de seviyorsam sınıflandırma, bir daha sınıflandırma, bir daha sınıflandırma. Ama nefret ettiğin fizik orada seni bekliyor. Bir türlü çalışmak istemediğin geometri seni bekliyor. Yani keyif aldığın şeyi defalarca kez tekrarla değil bunun amacı. Keyif almasan da bu düzeni kurdur bunun amacı. Anlaştık mı tayfam? İşte bu tekrar düzeni sayesinde bir ayın sonunda da yaptığın bu çalışma sayesinde bak tekrarlar bu şekilde oturuyor ve hatırlama eğrin çok daha yukarı çıkıyor. Evet, bir şeyleri unutmak doğaldır ama öylece bırakmak doğal değildir. Nasıl ki düşmenin doğal ama kalkmamanın doğal olmadığı gibi. Anlaştık mı tayfam? Lütfen bunu uygulamaya başla. Kafana yatmayan şeyler varsa onları da hiç çekinmeden bana sorabilirsin. Seminerler bu arada devam ediyor tayfam. Seminerleri hemen duyuracağım size. Geçtiğimiz hafta Antep'e, Malatya'da dedik ve çok güzel seminerler vardı. Şimdi sırada Kocaeli ve Kahramanmaraş var. Haftaya oralarda görüşmek üzere. Hem 3D ile alakalı hem seminer alakalı detaylar aşağıda yorumlar kısmında sizleri bekliyor ve sorularınızı da yine bekliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle, güle güle.